Arkadaşlar günaydın. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Tipime bakmayın lütfen. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Ve okula gideceğim.
Merhaba arkadaşlar. Size hem hafta sonundan birazcık hem de okulumdan böyle bir vlog çıkartmaya çalıştım.
Pantolon giymem gerekiyor ve hiç giymek istemiyorum. La bu bu. La bu la bu la bu. Foş foş amca. Ay düşüyorsunuz kız. Ama tanrım.
Okula giderken çok çekmemişim. Sabah börekçideydim arkadaşlarımla birlikte. Sonra derse giriyoruz. İlk iki dersimiz modada temel sanattı. Noktalama çalışması yapıyoruz. Arkadaşlar bizim okulumuzda fazla bölüm olduğu için böyle sürekli sınıf değiştirebiliyoruz. Biz aslında çok değiştirmiyoruz. O modada temel sanat dersinden sonra kendi sınıfımıza çıktık. Sonra normal kültür derslerimizi gördük. Bugün tek dersimiz modada temel sanattı resim olarak.
Yolda gördüğüm bir tırtıl.
Çıkışta Zehra ile birlikte otobüse biniyoruz. Şimdi size eve gidişatından bahsedeyim. İlk başta otobüse biniyorum. Sonrasında iniyorum ve vapura biniyorum. Sonra yeniden otobüse biniyorum. Eve gidişim bu şekilde oluyor.
Arkadaşlar ben eve geldim. Size video çekememişim. Yani çekmemişim daha doğrusu. En son vapura binmeden önce çekmişim. Yani bugün pek bir şey yapamadım ve çok da video çekemedim. Bu yüzden kusura bakmayın. Size yarın video çekerim. Sabah 4 dersimiz boş arkadaşlar. Hocalarımız geziye gidiyor. Bu yüzden bizim dersimiz boş. <laughs> Biz de bu yüzden dedik ki bu ilk 4 derste benim çok beğendiğim bir kafe var. Şuraya fotoğraflarını koyayım sizin için. Herkese bu kafeyi övüyorum gerçekten. Çünkü gerçekten benim çok hoşuma gidiyor bu kafe. Ve kahvesi falan da çok güzel, tatlısı da çok güzel. Yarın ilk 4 ders bu kafeye gideceğiz. Bu şekilde ben şimdi yatıp TikTok izleyeceğim. Yani yapacak başka hiçbir şeyim yok yani. Sizi öpüyorum. Yarın görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Hani video çekmişim ama sabahın ilk saatleri böyle bir 10 dakika boyunca bir yere odaklanıp kalmışım yani.
Günaydın. Üzerimi giyindim. Saçıma bir model beğendim, onu yapacağım. Saçımı yaptım, bir arkadan bakın saçıma.
Arkadaşlar şimdi evden çıkıyorum. Otobüse bineceğim.
Bu sefer okula giderken normalde gittiğimden farklı gidiyorum. Tek vapura binip öyle gidiyorum. Nedeni de şu, dediğim gibi sabah 4 dersimiz boş. Biz de kızlarla birlikte kafeye gitme kararı aldık. Sabah kahvaltımız tatlıyla yaptık.
Elif soğuk söylemiş, beni sattı.
Burada sadece Elif ve Zehra'ya odaklanın çünkü uzaktan böyle şey oynamışlar, oyun oynamışlar. Çok komiğime gitti.
Bu mükemmel günden sonra okula geldik. Şaka mı? Şaka mı?
Şimdi ben burada diyormuşum, okuldan biri bu videoyu izleyip müdüre gösteriyormuş. Dersten kaçmak için konferansa geldi. <laughs> Değil mi? Hayır, dersten kaçmak için gelmedik şimdi, şey olmasın. Koro var 29 Ekim için, onu çalışacağız. Ne?
Arkadaşlar şimdi bizim Sema'yla bir projemiz var. Biz akıllı, zeki ve çevik öğrenciler olduğumuz için. Moda tasarım hocası bize bir tane projeye yazdırmış. Biz de şimdi onu yapacağız Sema'yla birlikte. Evet, çöp poşeti almamız lazım. Ay.
Sema. Yarın sonuç ders ya. Arkadaşlar şimdi ben hazırlanıyorum. Üzerime giyindim. Böyle içime böyle bir atlet giydim. Üzerime bunu giydim. Altıma da İsmail Paşa bir taytım vardı. Onu giydim. Şimdi hazırlanıyorum. Saçımı da böyle topladım. Şu an niye makyaj yapıyorum? Hemen ondan bahsedeyim. Bugün annemin doğum günü. Mamimin doğum günü. Bugün annem doğdu. Bu yüzden annemin doğum gününü dün gece kutladık. Yani dün gece tam 00'da hep birlikte kutladık. Ama dışarıda da bir hep birlikte yemek yiyelim dedik. Annemin şu an haberi yok. Umarım beni dinlemiyordur.
Almış.
Bu herhalde ertelendi.
Daha şey kalıplı.
Anne. Kaç yaşına girdin?
Kilosuz ama 47. Omuzlarım, kasım yani biraz voleybol.
Ben arkadaşlarıma ne dedim biliyor musun? 50.
Ne ettin sen de? Daha 3 sene Çok güzel.
Çıkacak mı çıkıyor? Aynen.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Sana bir tatlı getirdim. Belki öyle değil.
Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Bugünüm bu şekildeydi. Dün biraz boş geçti ama bugünüm de dolu dolu geçti. Yarın benim dikiş dersim var. Dikiş dersimde de bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Kendime etek dikeceğim. Evet, son bunu diktim arkadaşlar. Bu şekilde burasında fermuarlı böyle bir elbise diktim. Bu şekilde sizi seviyorum. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Ben hazırlanayım. Evden çıkarken videoyu çekerim. Bu sabah da arkadaşlar normalde bindiğim vapuru kaçırıyorum. Bu yüzden hemen feribota gidiyorum. O daha sık kalktığı için öbürünün saatini beklemiyorum. Bugün de sabah ilk 6 dersimiz atölye olarak başlıyoruz. Bu ilk 6 derste dikiş yapıyoruz arkadaşlar.
Size bugün yaptığım etekten bahsedeyim. Bugün yapacağım etek iki tane plikaşesi olan bir etek. Buraya sonunun fotoğrafını da koyacağım. Bu arada bu atölye dersinde hani derslerimiz nasıl işleniyor ondan bahsedeyim birazcık. Hocamız genel olarak masasında oturuyor ve biz de bir sürü makine var. Sınıfımızda 12 tane makine var. Yaptıkça artık hoca anlatıyor, öğrendikçe herkes bir sıraya ve bir düzene göre gidiyor. Ben bu derste çoğu öğrenciden birazcık önde ilerliyordum. Biraz hızlı yaptım yapmam gereken şeyleri.
Ay tut alır mısın?
Sema beni kopya. Burada gene okul çıkışı Zehra'yla birlikte otobüse biniyorum. Sonra vapura biniyorum.
Arkadaşlar ben eve geldim. Şu anda evdeyim ve bugün gün içerisinde Eda ablamın dedesi vefat ettiği için şimdi annemlerle birlikte hazırlanıp üzerime pijamamı geçirdim ama şimdi geldim eve. Hazırlanıp Eda ablamın yanına gideceğiz. Arkadaşlar günaydın. Gözlerimi dahi açamıyorum. Okul var, okula gideceğiz. Şimdi saçımı sıkıca toplayacağım. Üstümü giyindim. Yüzümü bununla yıkıyorum. Saçımı topladım. Bu bir tık krem gibi bir temizleme jeli. Yüzüme bu kremi sürüyorum. Onun şeyi kremi.
Ben de isterim ama tek size. Yaşasın. Ver bana.
Burada Sema ile birlikte önceki günlerde dediğim o etkinliğin, yarışmanın, projenin devamını yapıyoruz.
Şimdi Elif'le minik çaplı şeyimizi izleyin.
Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Hafta sonu kötü geçecek sanırım. Çünkü hem nezle olarak uyandım. Annem dedi ki grip mi oldun bilmiyorum yani. Grip oldum herhalde. Yarın, yani aslında yarın da hiçbir şey yapmayacak olsam asla videoya çekmeyecektim. Ama yarın resim kursum başlıyor. Yeni bir resim kursuna, hani ilk defa resim kursuna gideceğim diyebiliriz. İlk gittiğim belediyenin bir kursuydu. Bu yüzden o sayılmaz. Yeni bir resim kursuna başladım ve aynı zamanda İngilizce kursuna da başladım. Fakat İngilizce yani bu resim kursundan birkaç hafta sonra başlayacak. Bu arada vlogum çok uzun oldu. Umarım yani seversiniz, bilmiyorum. Çok uzun yaptım. Arkadaşlar kendime büyük bir kase yulaf yaptım. Şimdi şurada oturarak yiyeceğim. Yemek yedikten sonra annem beni aradı. Dedi ki böyle böyle dedi. Ablana kahvaltıya inelim dedi. Ben de sonra dedim ki tamam dedim. Ben de daha yeni yiyordum dedim. Az bir şey yedim bıraktım. Ablama ineceğiz.
Arkadaşlar cumartesi günü yaptığım tek şey ablamda kahvaltı yapıp bütün gün onda oturmaktı. Sonrasında akşam annem ve ablamların bir etkinliği vardı. Bir şey bileti vardı. Ona gittiler. Ben de ablamın hemen yanında olan yakın arkadaşımın yanına gittim. Ayşe'nin yanına. Bütün gün onunla birlikte oturduk. Hiçbir şey yapmadık. Film izledik.
Arkadaşlar bugün günlerden pazar ve dediğim gibi resim kursuna gideceğim. Dün çok kötü hasta oldum arkadaşlar. Dün ateşim tavandı. Bugün de resim kursumun ilk günü. Bu yüzden ona gideceğiz. Ben şimdi hızlı bir şekilde üstümü falan giyineyim, hazırlanayım. Hemen geliyorum. Ablam götürecek bu arada. Normalde otobüse binecektim. Arkadaşlar çıktım. Kameram çok kötü. Bakmayın, çıkartacağım. Şöyle kuş yaptık. Öyle çok video çekemedim. Bu şekilde. Şimdi de annemle Ayşeler geldi. Onların yanına gidiyorum.
Annemlerle birlikte kurstan sonra bir AVM'ye giriyoruz. AVM'nin adını unuttum. Sonrasında sushi yemek istedi canımız. Bu yüzden Sushiko değil de Jie diye bir yer vardı. Oraya gidiyoruz ve gerçekten çok güzeldi sushileri. Yani çok da güzel yaptılar.
Biz yaşlı kaldık. Biz yaşlandık.
İşte vegan yapmış, glutensiz yapmış. Çok güzel böyle kekler şey.
Yemek yedikten sonra kalkıyoruz ve markete geliyoruz. Biraz bir şeyler almamız gerekiyordu. Annemler onları alıyoruz. Ayşe ile annesi de birkaç bir şey alıyor. Sonrasında da Ayşe'lere gidiyoruz. Arkadaşlar Ayşe'lere geldikten sonra size dediğim gibi hasta olmuştum. O hafta boyunca burnum sürekli tıkalıydı. Aslı ablada bir alet vardı. Onunla burnumdaki sümükleri çıkartmaya çalıştılar ve gerçekten çok korkutucuydu. Çok canım yandı. Bir haftalık vlogum bu şekildeydi. Ben bugün bu hafta çok eğlendim gerçekten. Eğer siz de izlerken eğlendiyseniz ne mutlu bana. Teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay.